Evet sevgili Çargan dostlar bir doğum günü sürprizine gidiyoruz. Yine ilçemiz sakinlerinden Bülent Akçay abimize doğum günü sürprizi. Bu güzel doğum günü sürprizi kimlerden? Yeğeni Derya Akçay hanımefendi ve kız kardeşi Nevat Akçay ablamızdan gidelim. E, Kıymetli abimiz Bülent Akçay'ın doğum gününü kutlayalım. Evet.
Gel canım buyurun.
Happy birthday to you.
Buyurun gel. Evet buyurun.
Happy Abicim neresi aydınlık?
Ha gel.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Gel.
Merhabalar, merhabalar. Burada şöyle bir şey yakalım. Evet, buyurun abi oturabilirsin. Buyur gel sen. Gel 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 otur buyur.
Sabahtan beri oturuyoruz zaten.
<laughs> Olsun. Abicim doğum günün kutlu olsun. Sağlık dolu yılların olsun.
Sağ ol Allah razı olsun.
Kız kardeşin e, Nebat ablamız ve yeğenin e, Derya Hanımefendi'den böyle güzel bir doğum günü sürprizi sana.
Sağ ol Allah.
E, Yeni bir yaşa daha girdin. E, Yeni yaşınızı enişten dileklerimizi de kutluyoruz onların adına ve Hisarkapı olaraktan biz de sağlıklı yaşlar diliyorum. En kötü günün böyle olsun kıymetli ailenle birlikte.
Sağ ol.
Ben mumu meşaleyi yakayım şöyle.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Testten ve telefonla arayan bütün dostlara teşekkür ederim.
Herkese teşekkür ediyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Mumu meşaleyi yaktık ve içinden bir dilek tutaraktan mumu üfleyebilirsin abicim.
Dilek tuttun mu?
Evet. Evet. Kuvvetli bir alkış alalım. Kuvvetli bir alkış alıyoruz. Alkış nerede?
Yeni yaşın kutlu olsun.
Sağlıklı yaşların olsun abi.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Buradan herkese teşekkür ediyorsun değil mi?
Evet.
Sosyal medyadan e, bu özel gününü kutlayan tüm dostlara teşekkürler.
Evet. Evet, telefonla, şeyle, evet, evet.
Telefonla arayan dostlara ve ayrıca Nevat Hanımefendi ablamıza, yine yeğenin De- Derya e, hanımefendiye onlara da sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Tabii tabii, tabii. Yeğenime tabii tabii tabii. Onlara onlara sonsuz teşekkür ederim. Tabii canım. Onlar benim canım ciğerim.
Evet, onlara kucak dolusu sevgiler yolluyoruz.
Hadi.
Evet, Çatalzeytin'den.
Teşekkür ettim. Ayağınıza sağlık.
Öpeyim ben seni onların adına.
Oldu canım.
Evet abi.
Ay.
Hadi. Hadi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne demek? Pastayı ben ablama.